Arkadaşlar, herkese selamlar. Tıt tıt tıt. Umarım keyifler yerindedir. Bugün size çok yazdığınız yorumlarda özellikle abi ne olursun şu Chery Tiggo yedi Pro'yu incele dediğiniz için size bu güzelliği getirdim ama bu güzelliğin bir ayrıcalığı var. Artık Avantgarde donanımıyla Chery Tiggo yedi Pro'yu satın alabiliyorsunuz. Öyle bir donanım yapmışlar ki resmen makyaj gibi aracın içini değiştirmiş, iç tasarımını değiştirmiş. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım çünkü anlatacak çok şey var. Gözlüğümü çıkarayım, şöyle göz teması kurayım sizlerle. Abone olmayanlar varsa videoya başlamadan abone ol tuşuna basmanızı bekliyorum. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Orada yorumlarınızı, beğenilerinizi, eleştirilerinizi, her şeyi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İşte bu da en güzel örneklerinden birisi. Yorumları okudum, arabayı getirdim. Buyurun. Evet, şimdi Avantgarde donanımda ne farklılıklar var? Hızlıca size onları anlatacağım. Bir kere en üst donanım paketinde, bir önceki en üst donanım paketinde burada kırmızı bir şerit vardı. Onu artık böyle bir krom haline getirmişler. Yani genel anlamda tasarımına çok fazla girmiyorum. Çünkü artık bütün köşe başlarında, caddelerde, her yerde Chery'yi artık görüyoruz. Bu arada Chery ile ilgili yorumlarınızı da merak ediyorum. Ya kusura bakmayın, gözlüğü takıyorum. Felaket bir güneş var. Tam artık yazın geldiğini hissettiğimiz bir dönemdeyiz. Bugün itibariyle kaç Haziran? Bugün üç Haziran. Yanıyoruz. Bir Adanalı olarak yanıyoruz. Alışkınız bu sıcaklıklara ama müsaadenizle gözlüğü takacağım. Zaten kamera arkasında olacağım. Şöyle çevireyim. Her yerde görüyoruz bu tasarımı. Artık alıştık. Siz de yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bence genel anlamıyla yakışıklı diyebileceğimiz formda bir S U V. Güçlü duruyor, kaslı duruyor. Detayı söyledim. Önde o detay var. Yana geleceğim. Yana gelmeden önce şöyle önünü de bir hızlıca toparlayalım. Şimdi Chery Tiggo dört gelecek. Hepiniz bekliyorsunuz biliyorum. bir milyon T L'ye, yani o da bir milyon civarına gelecek. Hatta bir milyonun altında bile olabileceği söylendi. Bakacağız. Yakın dönemde gelecek ama bu aracın far tasarımı, yani ön panjur ve far tasarımı, hatta komple şu ön burun tasarımı Chigo, Chigo. <laughs> Tiggo dört Pro'ya çok benziyor. O yüzden hani merak edenleriniz varsa Türkiye'de, bu arada şöyle bir detayı da öğrendim. Onu da sizinle paylaşayım. Geçtiğimiz günlerde jaecoo için bir offroad organizasyonu yaptılar. Orada da işte Chery yöneticileriyle bir araya geldik. Orada sordum, dedim Tiggo dört makyajlı mı gelecek, makyajsız versiyonu mu gelecek? Güzel haber, makyajlı versiyonuyla gelecekmiş. Kocaman bir panjur var. Çekik farlarımız var. Full L E D farlar var burada. Herhangi bir optik özelliği yok. İçinde böyle bak şunlar kristal gibi yapmışlar gündüz farlarını. O güzel görünüyor. Şurada gündüz farları var ayrıca. Efendime söyleyeyim, zaten adaptif cruise kontrolün radarı burada görebiliyorsunuz. Deyip artık bence evet yana geçebiliriz. Şimdi bakalım makyaj gibi donanımda başka neler değişmiş. Yana geldiğimizde hiçbir farklılık yok. Onu söyleyebilirim ama <laughs> bakın şurada kırmızı renkli kaliperler var. Ön ve arka frenler kırmızı kaliperli olmuş. Bu kırmızı kaliperlerin dışında bir de ne vardı?
Aa bir dakika. Önemli bir detayı anlatmayı unuttum. Önde artık park sensörü var. Malum bütün donanımlar olmasına rağmen önde park sensörü yoktu. Artık Avantgarde'la birlikte o da gelmiş. Yanında bakıyoruz, başka bir şey yok. Şu siyah tavan güzel görünüyor. Yani tercih eder miyim bilmiyorum. Malum bu sıcaklarda ekstradan klimayı çalıştırmanın lüzumu var mı? Siz de yorumlarınızı yapabilirsiniz. Şöyle arkaya doğru geçtik. Ya şu arka çamurluk çizgisi gerçekten çok güzel görünüyor ya. Şu hareketi güzel yapmışlar bak. Ciddi manada böyle kaslı görünmesini sağlıyor. Kasa da ne kadar ihtiyacımız var tabii, o da tartışılır. Şöyle arkaya doğru geldik. Arkada bir değişiklik var mı? Arkada bir değişiklik yok ama dört yüz yetmiş beş litrelik bagaj hacminin içinde bir değişiklik var. Bu arada yine zaten elektrikliydi bagaj kapağımız. Bununla ilgili şöyle bir sorun yaşadım. Daha sonrasında öğrendim zaten bu bir kronik sorunmuş. Chery kullanıcıları zaten yorumları yazacaktır. Ama Chery Türkiye bunu hemen halletmiş. Ufak bir yazılım güncellemesiyle bu bagaj kapağı bazen açılmıyor. Ne kumandadan, ne içeriden, ne üzerindeki tuştan hiçbir şekilde açamıyorsunuz. Bu otomobil daha zaten bin küsür kilometredeydi aldığımda. Dolayısıyla yazılımsal bir sorunmuş. Chery servisine gittiğinizde bir yazılım güncellemesiyle bir daha hiçbir şekilde bu sorunu yaşamayacağınız şekilde güncelleyebiliyorlarmış. dört yüz yetmiş beş litrelik bir bagaj hacmimiz var. Şimdi Avantgarde donanımıyla birlikte gelen yeniliklerden birisi de şu L E D aydınlatma. Önceki donanımda, yani yine en üst donanımda, diğer donanımlarda bu sarı halojen farlı geliyordu ama artık böyle bir L E D aydınlatmayı tercih etmişler. dört yüz yetmiş beş litrelik bir hacmimiz var burada. Şurada altta bakalım, güzel bir ayıraç yapmışlar. Güzel. Burada da bir stepnemiz var. Tam boy değil ama bakayım neymiş ölçüsü. yüz yirmi beş seksen on yedi ölçülerinde bir stepnemiz var. Olsun, bize yeter. O zaman kapatıp, Allah düşüyordu. <laughs> Arka koltuğa doğru geçelim. Arkaya doğru geçtik. Şimdi malzeme kalitesi hala bu sertlik devam ediyor. Sonuçta her ne kadar makyaj gibi donanım desem de bu bir makyaj değil. Zaten bu fiyata da bu özelliklerde bir otomobil alırken bence bazı şeyleri kabullenmek gerekiyor. Zaten fiyat detayına da birazdan içeride gireceğim. Buralar sert plastik. Şurada güzel hareket katmışlar. Güzel malzemeler kullanılmış. Şu kapı kolu bir tık daha kaliteli olabilirdi. Burada kör nokta uyarı sistemiyle birlikte çalışan bir uyarı ışığı yer alıyor. Bu sayede arkadan birileri geldiğinde kör nokta sistemi araç kapalıyken bile hep devrede. Bisikletli, motosikletli geliyor, siz arka kapıyı kaçmadan, kaçmadan önce hemen orada tık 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 ışık yakıyor, size uyarıyor. Aşağı doğru gelelim. Buralarda yine sert plastik kullanılmış. Şu içerideki yüzeylerde yine bir deri kaplama var. Buralarda yine keza aynı şekilde dikişli. Şu kapı içi cepleri güzel. Yani bir tık daha geniş olabilirdi. Burada mesela ön tarafta kromaj bir kaplama var. Şimdi birazdan göstereceğim ama burada baya böyle bir kötü plastik kullanılmış ama yani kötü de demeyeyim de hani özenilmemiş diyelim. Hani üzerinde bir kaplama yok. Evet, şöyle içeri doğru geçelim. Yanıyor. Arabanın içi yanıyor. Vallahi yanıyor.
Evet, geçtik arkaya. Geçebildik mi? Bence geçtik. Şimdi bayağı bir diz mesafesi var burada. Yani şöyle göstereyim. Benim boyum bir yetmiş yedi. Neredeyse bir karışa yakın diz mesafesi var. Güzel saklama alanı var. Koltukların eğimi çok iyi. Kademesi yok. Herhangi bir kademe yok koltuklarda ama hem böyle minder sertliği olsun hem de eğimi olsun gayet konforlu. Bir kol dayamamız var burada. İki tane bardaklığımız var. Üf, ne terlemişim. Şişman terlemesi. Zayıflıyoruz ama. Zayıflayacağım. Burada iki tane havalandırma menfezimiz var ama bunu böyle açıp kapatmak için bunları çeviremiyorsunuz. Böyle en sağa ve en sola, ters söyledim yani. <laughs> En sağa ve en sola getirdiğinizde kapanıyor. Altta bir tane U S B Type A girişimiz var. Şurada bir gözümüz var. Yani telefonu koyayım bakayım ne kadar görünüyor bilmiyorum. Arkası da böyle, burada iki kişi çok rahat seyahat eder. Rahat rahat yolculuk yapar. Güneş tepemde dev gibi bir, böyle göstereyim. Sunroof var. Açılabilir. Cam tavan, yani bakar mısınız buraya kadar geliyor bak. Tam kafamın olduğu yere kadar cam. O yüzden böyle hakkıyla bir cam tavan kullanılmış. Yani şu koltukların kademeli olmasını isterdim. O kadar çok sallanıyor. Biraz sallanıyor. Bir ses yapıyordu acaba. Bu mu yapıyor sesi? Arkada pandizota çarpıyor olabilir. Hadi öne geçelim. Evet, ön tarafa doğru geldik. Şimdi dırın dırın, akıllı anahtar uzakta değil yanında. Aa, bir dakika. Anahtar demişken Avantgarde donanımıyla birlikte Tiggo sekiz Pro'nun anahtarına kavuşmuş. Her donanımda <laughs> neredeyse farklı bir anahtar sunan otomobile dönüştü tiggo yedi Pro. Burada da böyle gayet kaliteli, ağır böyle kaliteli, kallavi hissettiren bir anahtar var. Onu da yeri gelmişken söylemiş olalım. Şimdi ön tarafta da nispeten tabii ki tık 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 daha yumuşak bir plastik kaplaması kullanılıyor. Şu alttaki kaplamalar zaten aynı. Aa bak burada da yokmuş. Ben demek Tiggo sekizle karıştırdım. Bak burada da mesela şurada Tiggo yazısı var ama biraz böyle şey, hani böyle bir kromaj efekti olsa bunun üstüne daha güzel olabilirdi. Önde de bu arada kapı içi cepleri birazcık dar. Tamam bağırma, buradayım buradayım. Tamam geliyorum, sabret. Üf ne yansıdı be. Ay kafa vurdu. <laughs> Ya şu güneşi kesmeye çalışıyorum ama ha, şöyle kestim bak. Çok güzel bir kapı içi ışık var burada. Hatta bunlar ışıklı. Bakayım jelatin var mı ya? Şöyle bir ufak. Aa geldi. Gelmez dediler, geldi. Üf. İşte bu. Işıklı. Geceleri güzel görünüyor. Zaten altmış dört renkli bir ambiyans aydınlatması da var. Şimdi abi geri iniyorum. Geri iniyorum bak. Neyi unuttum? Çünkü artık hafızalı koltuk da var ama hafızası asla <laughs> hafızada tutmuyor. Yani bu neden yapıyor bilmiyorum. Bu da bagaj kapağındaki yaşadığım sorun gibi bir yazılımsal bir şey olabilir. M'ye basılı tutuyorum, bire basılı tutuyorum. Hafıza kaydedildi diyor. Hatta koltuk ayarını değiştirdiğinizde bile hafıza kaydedilsin mi diye bir uyarı geliyor ama asla kaydedemiyorum. ikiyi de denedim. Hiçbirinde olmuyor. Böyle bir hafıza var. Onun dışında zaten elektrikli hem sürücü koltuğu hem yolcu koltuğu ve burada bel destek ayarı da var. Yeri gelmişken söyleyeyim dedim. İnşaatlar, İnşaatlarca. Evet, içeri geçtik. Araba yanıyor. O yüzden hemen şimdi klimayı çalıştıracağım. Şimdi az önce dışarıda dedim ya, böyle bayağı makyaj gibi bir donanımla karşı karşıyayız diye. Şimdi bir kere direksiyon değişmiş ama en önemli değişiklik bu gösterge ekranında olmuş. Hem gösterge hem multimedya ekranı tamamen değişmiş. Daha önce hatırlarsınız belki böyle gölgelikli falan, siperlikli. İşte grafikleri nispeten hoş diyebileceğimiz bir ekran vardı. Bak konuşmaktan yine klimayı açmayı unuttum. Hatta bir güzellik daha. Hop, artık koltuk soğutma var. Bu en çok beklenen özelliklerden biriydi çünkü Tiggo sekiz Pro'da bu özellik vardı. Artık tiggo yedi Pro Avantgarde'da da bu eklenmiş. Şimdi onun dışında gelelim. Yeniliklere devam ediyorum. Buradaki gösterge on iki nokta üç inç, on iki nokta üç inç ne yapar? yirmi dört nokta altı inçlik yekpare gösterge paneli olarak pazarlıyor. Yani istediğini söyleyebilir ama burada aslında iki tane ayrı, biri burada, biri burada. Ekran yer alıyor. Güzel bir konumlandırma. Yani direksiyon da hiçbir şekilde perdelemiyor. Her şey net bir şekilde okunuyor. Arayüzler değişmiş. Grafikleri buradan değiştirebiliyorsunuz. Bakayım. Ha, şu temaya gelip şuradan işte klasik tarz mesela. Bak güzel bu arada, yani hem fontlar hem renkler gayet okunaklı ve güzel olmuş. Temaya geliyoruz tekrar. Teknolojiye bakalım. Bu da güzel. Yani burada sürüş destek sistemini gösteren bir ekran var. Aslında yani burada adaptiftir, işte kör noktadır, hepsini buradan takip edebiliyorsunuz. Tekrar değiştirelim. Tema. Bakayım. Klasik. Ben bu klasik tarzı beğendim. Bence biraz Hyundai formatında bir arayüz olmuş ama güzel duruyor. Tema değiştiriliyor derken buradakini de değiştiriyor. Ben telefonumu bağladım. Yani zaten Apple CarPlay, Android Auto kablosu olarak kullanabiliyorsunuz. Telefonum bağlı. Bu ekranı kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü genel manada kullanmaya kalktığınızda burada, ha bak şimdi bir yeniliklere devam ediyorum. Yine içine girdim, burada kayboldum. O detaylardan bahsedeceğim. Şimdi bir kere ön konsolun ve orta konsolun tasarımı da komple değişmiş bu ekranla birlikte. Burada böyle yekpare şeklinde görünen bir menfeze dönmeyi tercih etmiş Chery. Bu arada bu yukarıdaki malzeme kalitesi de gayet kaliteli, bak yumuş yumuş, üstünü böyle dikişli falan. Havalandırma menfezlerimiz burada. Altında da mesela bak deri kaplı bir konsol kullanılmış. Burada daha kalın düğme şeklindeydi eskiden. Şimdi böyle piyano tuşu şeklinde yapmışlar ve böyle ne denir buna? Bu da lake. Parlak siyah tercih etmişler. Tuşların basma hassasiyeti falan gayet kaliteli. Buradan ekranı kapatabiliyoruz. Bu arada havanın sıcaklığını size şöyle tarif edeyim. Çatır çutur aracın içinden sesler geliyor trimlerden. Yani genleşiyor muhtemelen. Şu an güneşin alnındayım. Oraya bakarken dikkatimi çekti. Artık Sony ses sistemi de standart Avantgarde donanımıyla birlikte geliyor. Ben bu otomobilin Excellence versiyonunu da kullandığım için biliyorum. Yani ona göre kazandığı bu donanımlar ekstra böyle kaliteli hissedilmesine yardımcı oluyor. Onu da o detayı da söylemiş olayım. Yani şu Sony ses sistemi bile aracın algısını değiştirmiş. Aşağı doğru indiğimizde burada biraz Range Rover tarzı, bence çok kullanışlı olmayan ama güzel görünen. Tabii güzellik de göreceli. Kimine göre güzel, kimine göre değil. Bu ısındığı için kapanmış galiba. Tabii arkadaş veda etti. Sıcaktan bu arkadaş adaya veda etmiş. Onu şöyle soğutalım. Sen orada dur GoPro kardeş. Sen orada dur. Güzel yakıştı ama oraya. Şimdi bu klima ile ilgili şöyle bir eleştirim var klima kumandası ile ilgili. Şu klima ekranını açabilmeniz için burada ya fana ya herhangi bir şeye dokunmanız gerekiyor.
Bu da gitti. Kameralar isyanda, ben gölgeye gidiyorum. Gerçekten çok zor şartlarda <laughs> çekim yapıyorum. Yani yağmur ayrı dert, güneş ayrı dert ama asla isyan etmiyoruz. Sonuçta yani hayatın gerçekleri, bundan kaçış yok. Sadece İsmail Türüt terlememi size göstermek istiyorum. Bak vallahi İsmail Türüt <laughs> gibi terledim. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Fanı kısıp şöyle gölgeye çektim arabayı. Aletler yandı vallahi. Ne anlatıyordum? Göstergeleri anlattım. Yeni ön konsolu anlattım. Klima ile ilgili eleştirilerimi söylüyordum. Yani klima ekranını açabilmek için şurada bir şeye dokunmak gerekiyor. O birazcık garip hissettiriyor açıkçası. Çünkü mesela ayar değiştirmek istiyorum. Otoda mesela normalde diyelim. İşte kapanıyor bu ekran, şimdi gidecek. Ben mesela fanı değiştirmek istiyorum. Yani fanı birazcık kısmak istiyorum sadece. Mecburen bu ekranı açabilmek için ya da koltuk soğutmayı açmak istiyorum. Burada bir şeye dokunmam gerekiyor. Yani buradan çözemiyorum o işi. Hop basıyorum. Mesela koltuğa geliyorum işte. Koltuk soğutma iki kademe. Hatta bunu da açayım, belki aracın içini serinletir. Tamam. Böyle gelelim. Orta konsolda da bazı değişiklikler var. Burada normalde kablosuz şarj buraya yerleştirilmişti. Bardaklıklar buradaydı. Fakat bu böyle ileri geri hareket ettirilebilen kol dayama nedeniyle bardaklıklar burada üstü kapanıyordu. O yüzden bir tasarım değişikliğine gidilmiş ve bardaklıklar buraya alınmış. Bence güzel olmuş. Hatta kullanmadığınız zaman da bunu böyle kapatıp gayet düz bir zemin elde edebiliyorsunuz. Üzerindeki malzeme fena değil. Yani böyle fırçalanmış alüminyum görünümü elde etmişler. Güzel olmuş. Şöyle açalım, geri koyalım. Burada şöyle bir enteresan sisteme gitmişler. Bakayım. Aynen. Şimdi yeni dönemde biliyorsunuz üreticiler bunların altını böyle soğutmalı yapıyorlar. Kol dayamanın içerisinde soğutma ayarı var. Dolayısıyla burası da soğutmalı olarak kullanabiliyorsunuz. Gayet de derince bir göz yani buraya bayağı bir şişeyi sığdırabilirsiniz. Onun dışında ha o soğutmadan bakın buradan kanal yapmışlar. Telefonunuzu buraya koyduğunuzda da şarj esnasında, kablosuz şarj esnasındaki ısınmanın önüne geçebiliyorsunuz. Akıllıca bir çözüm olmuş. Bayağı klimanın havasıyla soğutuluyor. Buradaki tuşlar eskiden şurada şerit şeklindeydi. Böyle tık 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 ayarlanıyordu. Onu artık böyle buraya toparlamışlar. Gayet de güzel olmuş. Auto hold fonksiyonu da var. Onun dışında sürüş modlarını buradan değiştiriyorsunuz. Bastığınızda normal mod, spor mod, Eco mod, Eco.
Normal mod, spor mod, eco mod.
<laughs> Eko'ya Eco diyor olması da enteresan. Eco mod. Türkçe konuşma özelliği geldi artık. Bakın size onu da şöyle göstereyim.
Evet, buradayım.
Evet burada. Camları aç.
Ön sıra camını açıyorum.
Ön sıra camını açtı.
Buyurun.
Buyurun. Ön camları kapatır mısın? Ben daha kibar konuşuyorum ki.
Ön sıra camını kapatıyorum.
Ön sıra camını kapattı. Teşekkürler. Güzel olmuş. En azından Türkçe olması da hoş bence ve güzel de çalışıyor. En azından anlaşabiliyoruz. Sadece bir artikülasyonla ilgili, efendime söyleyeyim, <laughs> tonlamayla ilgili bir sıkıntımız var. Onlar zamanla aşılacak. Oraları yapay zeka geliştikçe ilerleteceğiz. Ambiyans aydınlatması burada güzel görünüyor. altmış dört farklı ambiyans aydınlatması var. Zaten içeri girerken söylemiştim. Çok böyle gözünüze gözünüze giren bir ambiyans aydınlatması değil ama en azından şık tasarım var. Mesela şuranın da altına yerleştirmişler. Gece böyle şu ışıkların üstüne vuruyor. Gayet de hoş duruyor diyebilirim. Koltukların yanal destekleri ve konfor gayet güzel. Yani arkadakilerden farklı bir koltuk yok. Şuralarda artık Chery yazısı yer alıyor. Biraz daha böyle premium hissettirecek şekilde.
Ne kadar premium olursa artık. Ha, ayna. Şimdi şurada böyle balık gözü gibi bir ayna var. Bakın böyle geniş gösteriyor biraz daha ama böyle derinliği algılamak konusunda birazcık sıkıntı yaşıyorsunuz. Daha önce jaecoo testinde de bundan bahsetmiştim. Tiggo sekiz Pro'da da bunu kullanıyorlar. Burada da bunu kullanıyorlar. Ee, artık şey kendinden karartma özelliği de var. O da güzel ama ben alışamıyorum. Yani benim gibi aynada aynı sıkıntı yaşayanlar varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Bunu inatla kullanmaya devam ediyorlar. Derinlik algısı çok farklı. Yani burada baktığınız aynayla burada baktığınız aynanın derinlik algısı farklı ve o da sizi kullanım esnasında garip hissettiriyor. Son eleştirim de bu olsun içerisiyle ilgili ve artık bence yola çıkabiliriz. Devamlı yolda anlatacağım. Yolda görüşürüz. Bu arada yola çıkmadan önce şu park asistanı da göstermek istiyorum. Gerçekten kamera çözünürlükleri çok iyi ve aracın istediğiniz yerinden böyle bakabiliyorsunuz. İsterseniz buradan hazır, çapraz vesaire nereden hangi açıdan bakmak isterseniz onu seçebiliyorsunuz. üç D'den şöyle de bakabiliyorsunuz. Önünü arkasını ayrı seçebiliyorsunuz ama bu gerçekten de bu dört kamerayla birlikte ki kameranın çözünürlükleri de oldukça net. Canavar gibi her yerini görebiliyorsunuz, kuş bakışı vesaire. Onu söylemiş olayım. Evet, madem yola çıktık. Şimdi benim oturduğum yer, hep videolarda da bahsediyorum, böyle parke taşlı, işte bozuk zeminin olduğu bir yer. Dolayısıyla otomobillerin süspansiyon konforunu vesaire inceleme konusunda bana büyük fırsatlar sunuyor. İki tane önemli tespitim var. Birincisi, bu otomobile özel olabilir mi bilmiyorum ama sunroof'tan ses geliyor. Yani bu sunroof'tan gelen ses bu otomobile özel olabilir. Ya da o aralarındaki şey belki lastik gevremiş olabilir, biraz sertleşmiş olabilir diyeceğim ama otomobil daha yeni. Yani dolayısıyla orada bir sorun sezdim. Onu hemen paylaşmış olayım. İkincisi, bagajdan bir ses geliyor ama pandizottan mı geliyor, arkadaki bagajdaki eşyadan mı bilmiyorum. Ama düz zemine çıktığımızda hiçbir sorun yok. Sonuçta, yani sonuca şimdi <laughs> bağlamış gibi olmayayım ama şöyle de bir durum var. Onu da kabul etmemiz gerekiyor. bir milyon altı yüz yetmiş sekiz bin T L'ye siz koltuk soğutmasına kadar bütün donanımları olan ve hatta güvenlik önlemleri de bence canavar gibi çalışan, ki onlardan birazdan bahsedeceğim, bir otomobil satın alıyorsunuz. dört buçuk metre uzunluğunda iki nokta altmış yedi metrelik aks aralığına sahip, arkadaki diz mesafesini gördünüz. Dolayısıyla hani verdiğiniz paranın karşılığında aslında fazlasıyla donanım satın alıyorsunuz. Ki bunların hepsi de sorunsuz çalışıyor ama sadece tespit ettiğim iki tane sıkıntı var. Onlar da bu sunroof ve bu bagajdaki ses. Bagajdaki ses de çözülebilir. Bu da çözülebilecek bir şey. Yani belki şey sıksak, ne denir o kapı fitili silikon spreyleri var ya Würth'ün. Onlardan sıksak belki toparlayacak ama tespiti yeri gelmişken paylaşayım istedim. Şimdi şöyle bir teknik tarafa gelecek olursak motorla başlayalım. bir nokta altı litre hacminde turbo benzinli yüz seksen üç beygir güç üreten ve iki yüz yetmiş beş Newton metre tork değerine sahip bir motor var ve garip bir şekilde, yani ne kadar garip tartışılır. Aslında güzel de bir taraftan. Sportif, canlı bir motor. Yani devirlenmeyi seven, işte gaz tepkisine çok güzel cevap veren, ki burada şanzımanın büyük bir önemi var, katkısı var. Oraya ayrıca geleceğim. Ateşli bir motor.
Öyle söyleyeyim, sıfırdan yüze dokuz nokta iki saniyede çıkıyor ve son hızı saatte iki yüz kilometre. Böyle bir S U V için iyi bir maksimum sürat. Peki otomobilin bu kadar çevik hareket etmesine katkı sağlayan etkenlerden bir tanesi de işte az önce söylediğim şanzıman. yedi ileri çift kavramalı bir şanzıman var ve şanzıman Getrag üretimi. Getrag biliyorsunuzdur, Alman endüstri devlerinden bir tanesi. Yani B M W, Audi, Mercedes'e. Audi gerçi çok fazla almıyor Getrag'dan ama B M W de Mercedes de Getrag'ı kullanmış markalar, hala da kullanıyorlar. Dolayısıyla çok güzel çalışan, oranları çok iyi seçilmiş, asla kararsızlık yaşamayan yedi ileri bir şanzıman var. Şu tespitim var, onu da paylaşmak istiyorum. Ben bir alt donanımı da kullanmıştım. Onunla garip bir şekilde belki bir adaptasyon mu yapıldı bilmiyorum ama şanzımanda bir geliştirme var. Öncesinde kavrama böyle bir anda oluyordu ve Omoda beşte de aynı şeyi yaşamıştım. Böyle otomobili bir ileri atıyordu. Burada gayet pürüzsüz bir geçiş var. Yani gaza bastığınız kadar otomobil ilerliyor. Öyle bir öne atma gibi bir durum söz konusu değil. Ve geçişler çok iyi. Yani asla sesini duymuyorsunuz, titreşimini hissetmiyorsunuz. Kararsız kalmıyor. Böyle D S G'lerdeki gibi hemen ekonomi yapacağım diye ikiye atmıyor. Sonuçta size keyifli bir sürüş vaat ediyor. Yani motorun verimini, performansını tam manasıyla tekerleklere yansıtmanızı sağlıyor. Önden çekişli olarak ilerliyor. Maalesef üzerinde çok kötü bir lastik var. Yani kimse kusura bakmasın. Yani Atlas diye bir marka, hani öyle marka taraftarı birisi de değilim. Hani iyi ürünse iyi üründür. Hani öyle bir marka bağımlılığım yok ama cidden kötü bir lastik. Çünkü kalkışta patinaja düşüyor. İşte bir tık yüksek süratte viraja girdiğinizde otomobilin kafadan kaymasına sebep oluyor ki otomobilin süspansiyon sistemi asla kötü değil. Bence müthiş ayarlanmış. Yani arkada çok noktadan bağlantılı bağımsız aks var. Önde MacPherson. Bu gövde salınımları falan gayet güzel. Öyle dağılmıyor yüksekliğine rağmen. Gayet de sıkı hissettiriyor, rigid hissettiriyor. Ama lastikler işte otomobilin ayakkabıları, yere bastığı yerler maalesef otomobilin gerçek potansiyelini açığa çıkarmasına engel oluyor resmen. Bu otomobili alacak olanlara tavsiyem hemen bir takım böyle iyi bir lastik alın. İşte Michelin olur, Pirelli olur, Goodyear olur vesaire, Continental olur. Çok güzel lastikler hepsi. Artıları eksileri birbirine göre değişir ama günün sonunda Atlas'tan iyi olduğu kesin. Kötü bir lastik yani, onu söyleyeyim. Şimdi konfor tarafına gelecek olursak bağımsız süspansiyon olduğu için aslında konfor manasında da size pek çok şey vaat ediyor. altmış altmış beş yanaklı bir lastik var. on sekiz inçlik jant lastik takım var. Fakat şöyle bir şey var. Orada da işte bu lastiğin kararsızlığından sebep süspansiyon tam manasıyla keskin kısa darbeleri sönümleyemiyor. Daha doğrusu sönümlüyor ama içeriye de bunu hissettiriyor. Bu noktada da yine lastiğe bence önemli bir görev düşüyor orada. Yani lastikten kaynaklandığını düşünüyorum. Ama özetlemek gerekecek olursa konfor ve dinamizm arasındaki dengeyi çok güzel ayarlamışlar. Bakın içeride belki duyuyorsunuzdur sunroof'un gıcırdamasıyla birlikte. Ama onun dışında yalıtım olarak çok iyi. Mesela tekerlek yuvarlanma sesi az geliyor ve ben yine bunun lastikten kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü süspansiyonun çalışma sesini duymuyorsunuz. Tekerleklerin de yani davlumbazdan bir ses geliyor ama tekerleğin, lastiğin kendisinden kaynaklandığını düşünüyorum ki biliyorsunuz lastiklerin de desibel ölçümleri yapılıyor. Kendi desenine göre de, hatta hamurunun cinsine göre de desibelde düşme yaşanabiliyor. Burada da yine lastikten kaynaklı gelen bir tekerlek sesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela bakın şu an yanımdan sürekli araba geçiyor.
Klimanın sesi geliyor sadece. Fren. Yalıtım olarak iyi. Frene geçiyorum. Fren dozajı muhteşem ayarlanmış. Beklediğimden iyi. Yani yine sanki burada bir gizli bir el, <laughs> burada bir makyaj operasyonu yapmış gibi görünüyor Tiggo yedi Pro'ya bu donanımla birlikte. Bir şeyleri iyileştirmişler. Yani Chery yönetimi muhtemelen bunu dinlemiş ve burada bir takım iyileştirmelere gidilmiş. Hem şanzıman tarafında bunu hissedebiliyorsunuz hem de fren tarafında. Fakat bu ateşli motorun günün sonunda şöyle bir dezavantajı var. Yakıt tüketimi olarak size geri dönüyor bu. Kendi tecrübelerimden örnek vereceğim. Uzun yolda işte yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk bandında seyrederken hani düşük hızlarda tabii daha geriye gelirsek yedi, yedi buçuk litreler seviyesinde tüketiyorsunuz. Şehir içine girdiğinizde de şehir içerisindeki tüketim değerleri sekiz, sekiz buçuk ve üstünü zaten görmeniz olası, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla günün sonunda tüketim tarafında bir handikap yaşatıyor. Yani bunu aslında handikap demek de doğru değil. Sonuçta hani bir milyon altı yüz bin T L'ye siz böyle bir otomobil alıyorsunuz. yüz elli bin T L farkla işte Omoda beşin en üst donanımından bile daha dolu, daha büyük bir otomobil satın alıyorsunuz. Ha bu oranlar şimdi niye yüksek geliyor? İşte hibritlerin, elektriklerin o tüketim verimine alıştığımız için bize fazlaymış gibi geliyor ama aslında bundan birkaç yıl öncesinde yine normal bir altı turbo motorların aynı tüketim değerine sahip. Ama bu kadar hacimli bir otomobilde, bu kadar geniş bir araçta bu tüketim değeri bence kabul edilebilir. Ki zaten tutumluluk potansiyelinin olduğunu da gösteriyor. Ne isterdim? Bu yedi ileri Getrag şanzımanın süzülme modunun olmasını isterdim. Biliyorsunuz işte ayağınızı gazdan çektiğinizde şanzımanı ayırıyor ve otomobil süzülmeye, boşa atmış gibi devam ediyor. En ufak bir gaza ya da frene dokunduğunuzda kavrama geri geliyor. Bu tüketim manasında bence çok büyük katkı sağlıyor. Yani madem bir mild hibrit yok, madem işte elektrik desteği vesaire bir şey yok, hani en azından şanzıman tarafında böyle bir şey olsun isterdim çünkü güçlü bir motor. Onun dışında lastikleri <laughs> değiştirmeyi unutmayın. Yani tek söyleyeceğim şey bu olur çünkü gerçekten direksiyon tepkileri, yani nasıl anlatayım, verdiğiniz emirlere çabuk cevap veriyor fakat his anlamında birazcık eksikliği var ama onun dışında direktliği konusunda hiçbir problem yok. Yani gayet böyle kararlı bir direksiyon. Bakın otomobil yani yatması bir noktaya kadar yatıyor da süspansiyonun yumuşaklığı ve sonrasında orada kalıyor. Çok bütün hissettiriyor. Mesela şu viraja gireyim. Gayet kararlı bir şekilde dönebiliyorsunuz. Bir noktaya kadar yatıyor ama hani sizi tedirgin edecek seviyede değil. Bak burada lastikler mesela hissettirmeye başladı yokluğunu. Ben genel anlamıyla çok beğendim. Toparlayacak olursak az önce saymış olduğum negatif kısımlardan da puan kırdığımızda ben Tiggo yedi Pro, ismi de çok uzun, Chery Tiggo yedi Pro Avantgarde'a on üzerinden sekiz puan veriyorum. Yani fiyatına göre sundukları konusunda başarılı. Son olarak şunları da söyleyeyim. Yani aslında puanı, bu sekiz puan almasına neden olan özelliklerden birisi şu. Bakın yaklaşan nesne, arkadan gelen araçları görüyor ve bayağı uzaktalar. Kör nokta uyarı sistemi. Şu an mesela diyelim ekranı ben şeye ayarlayayım. Ortadaki ekranı. Mesela yolculuk bilgileri var. Sağa ya da sola geçmek istediğimde kör nokta uyarı sistemi eğer burada bir şey görürse aynadaki ışığın dışında burada ekranda ne açık olursa olsun zank diye kör nokta uyarısını gösteriyor ve size hani orada bir araç var diye uyarıyor. Adaptif hız sabitleme sistemi çok güzel çalışıyor. Mesafeleri çok güzel ayarlıyor. Hatta bakın şeyi de açayım. Şerit takip sistemini de açayım. Şu an işte yüz on kilometreye sabitledim. Hızı da arttırayım biraz. Şuradan arttırıyoruz.
yüz on kilometreye sabitledim. Cruise kontrol açık. Yakıtım bitiyor. Yakıt alın diyor. <laughs> Birazdan yakıt alacağım. Gayet güzel çalışıyor. Şuradan da mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Tık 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 bakayım. En yakına seçeyim. En yakında ayarladım. Yani güzel çalışıyor. Arkadan hızlı şekilde bir motosiklet ya da otomobil gelirse hemen dörtlüleri yakıyor. Onu isterseniz içeriden kapatabiliyorsunuz. Ne oluyor? <laughs> Rüzgarından sallandık. Evet, tiggo yedi Pro Avantgarde'dan böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınız varsa hepsini yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Siz istediğiniz için aldım, inceledim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala artık abonesiniz diye farz ediyorum. Değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.